Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle HyperCam'in kullanımı anlatacağım. Bize önemli olan şu, yani video, sadece video çekmeyi isteyenler bu kısım önemli. Şimdi screen orada Start X Y, Start Y var. Bize önemli, onlar önemli değil. Bize şunlar bin yirmi dört ile H iki. Şunu arkadaşlar tam ekran çekmek istiyorsanız bunu yapın şuraya kadar. Şuraya, şurayı kadar yaptım ben. Kendiniz ayarlamak istiyorsanız, yani şuraya, şuraya çekmek istiyorsanız Select Region'a basarsınız. Stop, şu Stop Region'un yerine bir tane şey olacak. Bu durduruyor. Start, bunlar durdurma düğmeleri filan. Burada arkadaşlar nereye kaydettiği. Bence bu C belgelerim iyi bence. Bakın göstereyim ben C belgeleri. Bakın şunlar. Sileyim. Şu cilipler. Cilipler HyperCam'in. Şimdi başka bakayım. Yani önemli olan arkadaşlar bunlar ses ayarları. Şimdi burada önemli bir şey yok. Burada da fazla bir önemli bir şey yok. Burada da fazla bir önemli bir şey yok. Bu yeni versiyonu yapıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.